Evet, bu hafta e, ikinci Lig Beyaz Grup'ta e, mücadele eden Nazilli Belediyespor ligdeki sükseli başlangıcıyla e, tüm dikkatleri üstüne çekmişti. Ancak iki hafta aldığı üst üste aldığı e, mağlubiyetlerle taraftarını kahretti. Siyah beyazlar ilk olarak hafta içi deplasmanda e, Kırklarelispor'a bir sıfır mağlup oldular. Hafta sonu oynanan müsabakada da e, Zonguldak Kömürspor'a e, kötü bir futbolla üç sıfır yenildi siyah beyazlar. Hocam nasıl değerlendiriyorsun? Maçtaydın, izledin, canlı canlı takip ettin. Nasıl görüyorsun Nazilli Belediyespor'un futbolunu?
Mustafa, ben aynı yerdeyim. Nazillispor koşan atletik bir takım. Yani bu Nazillispor'u hiçbir şekilde bu başarısından geri alamaz. Kimse de bu konuda eleştirmeye hakkı yok. Çünkü Nazillispor yirmi seneden beri bu takımı eninde sonunda yarattı. Biz bu takımı yavaş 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 kademe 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 başarıya ulaştıracağız. Ama tekrar söylüyorum. Geçen hafta yine söyledim. Yönetici hata yapmayacak. Hoca hata yapmayacak. Futbolcular kendi arasında hata yapmayacak. Geçen hafta söylediğimiz konulardan biri de şuydu. Hocam para olaylarına girme, maddi olaylara girme. Neden girme dedik? Genç oyuncular. Genç oyuncu sen e, tecrübe oyuncusun bir alırsın, genç oyuncu yüz alır. Kafasında yüz defa düşünür, düşünür, düşünür. Onu psikolojik olarak e, saha içinde problem yarattırır. Onun için de bu hafta takımı biraz isteksiz gördüm. Takımı biraz böyle düşünceli, telaşlı gördüm. Konsantrasyon eksikliğini gördüm ve e, sıkıntılar ondan oldu. Hatta ileriki dakikalarda bunları değerlendireceğiz.
Hı hı.
E, ama ben aynı yerdeyim. Trabzon bin dokuz yüz altmış bir takımını bu takım gider yine puan alır bu atletik yapısıyla, bu gücüyle, bu kuvvetiyle diyorum Mustafa.
Evet. Ee, sevgili izleyiciler, siyah beyazlar e, şöyle bir istatistiğe de sahip. Henüz ligde galibiyeti bulunmayan Kırklarelispor e, ve Zonguldak Kömürspor'a e, mağlup oldular üst üste ve Nazdas ligde galibiyeti bulunmayan takımlara e, iki hafta üst üste yenilerek adeta küme düşme hattına hocam hayat verdi. Yani çok bence önemli bir istatistik çünkü rakipleriydi Nazilli Belediyespor'un bunlar.
Verdik, evet.
Tabii Naz, Nazillispor iyi e, lige başladı ancak e, asıl hedef ligde kalmak. E, nasıl değerlendiriyorsun hocam? Yani bu takımlara verilen puanları e, nasıl görüyorsun?
Ya Mustafa şimdi gerçekten e, Zonguldakspor'un defansı ağır bir takım. Kırıkkale e, keza öyle ağır bir takımdı. Aslında bunlar bizim yenebileceğimiz takımlardı.
Hı hı. Direkt rakiplerimiz, evet.
Direkt e, yenebileceğimiz takımlarda, iki maçı da yenebileceğimiz takımlarda. Mesela e, biz bu hafta Kırıkkale maçını almadık ama golü gördüm ben.
Hı hı.
E, tamamen konsantrasyon eksikliği.
Evet.
Kenardan bir orta. O ana kadar yani pozisyonları doğrusu olmayan e, duyduklarımızı söylüyorum, anlattıklarını söylüyorum.
Hı hı.
O ana kadar iki takım da doğrusu mesela Kırklareli'nin de pozisyonu olmadı. Giden pozisyon bir yan top.
Hocam evet. Kırklareli deplasmanından bahsediyorsun.
Kırıkkale'den bahsediyorum.
Evet.
Bir yan top. E, yan topta da e, ikinci topa gitmememiz, düşen topa gitmememiz gol sebebine sebep oldu.
Hı hı.
Ama öbür türlü bu ne demek? Konsantre eksikliği demek. Şimdi gelelim e, Nazillispor'un e, Zonguldak maçına. Zonguldak Spor maçında da aynı şekilde. Zonguldak Spor'da yediğimiz gol Tamamen konsantrasyon eksikliğinden kaynaklanan bir gol Mustafa.
Sağ bek Recep Efe Koçak'ın bir orada konsantrasyon eksikliği oldu.
Evet. Konsantrasyon ya
Özellikle hocam yediğimiz ikinci golde de o bölgeden geldi.
bölgeden geldi.
Üçüncü golde o bölgeden geldi.
O bölgeden geldi.
Nasıl değerlendiriyorsun bu anlamda Recep Efe'nin performansını?
Şimdi bak Rece- e, Recep'in performansı bu, sadece Recep demeyelim burada.
Hı hı.
E, genel anlamda sıkıntı vardı. Şimdi e, Zonguldak Spor'un ön liberosu geriden topu pardon stoperi geriden aldı topu, yavaş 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 çıktı.
Evet.
Orada kim? Ön, e, savunma nerede başlar? Hücumda başlar.
Tabii üçüncü bölgeden.
Bir kere üçüncü bölgede başlar. Oradan rahat rahat gitti. Hiç kimse dokunmadı. Sonra e, rakip takımın sol açığı, sol taraf oyuncusu orada bomboştu.
otuz dört numara, evet.
otuz dört numaralı oyuncu Recep'le Hakkıcan ikisi görüyor onları orada boş olduğunu. İkisi de orada beraber yan yana duruyorlar. Bu da bir konsantrasyon eksikliği.
Evet.
Sonra Recep onun oraya top atılınca gitti, top ayağına taça e, gitti. Baskıyı yaptı, top taça çıktı. Taça çıktıktan sonra yine otuz dört numara oyuncu boşa gitti. Recep hala yavaş yavaş geri gidiyor. Yavaş yavaş geri gidiyor. Ya hala da aklı başına gelmedi daha bak. Ve ondan sonra o top ortadan gol oldu. Orta açtı, gol oldu.
Evet.
Şimdi gelelim burada. Bu ne demek biliyor musun? Bir gol on saniyede, on veya beş saniyede futbolda çok değerlidir. bir saniye, saliseler değerlidir. Bu gol tam bir buçuk dakika, iki dakika aldı bu gol. Ve iki dakika Nazilli Spor konsantrasyonu yoktu yani maçta. Bu da e, maalesef e, bizim e, kulübeye yazar. Maalesef e, bu artık birazcık da hazırlanmamışlığa yazar diye söylüyorum.
Evet. Hocam yani ben şunu gördüm. Bir takımda bir kondisyon eksikliği vardı. Bu bariz bir şekilde belli oldu. Maçı daha çok isteyen taraf Zonguldak Kömürspor'du. İkili mücadeleleri kazandılar. Yani neredeyse her iki ikili mücadelede daha çok isteyen taraf onlar oldular. Özellikle yani onların da acilen bir galibiyete ihtiyaçları vardı. Şenol Demir öncülüğünde onlar da yeni teknik adamıyla çıktılar maça. Ve isteyen taraf, daha çok isteyen taraf kazandı müsabakayı. Yani nasıl değerlendiriyorsun hocam? Na, sence Nazilli Belediyespor sezon başında o antrenman yapamama sorununu yavaş yavaş o acıyı hissediyor mu? Sence nasıl görüyorsun?
Şimdi Mustafa, Barış Örücü dersen mesela antrenman eksikliği olarak bunu kabul ederim.
Hı hı.
Anıl dersen kabul ederim. Ondan sonra ne bileyim Özkan dersen bunları kabul ederim. Kaleci Ömer dersen bunları kabul ederim. Yalnız yirmi, yirmi, on dokuz yaşında çocuklar. Bunlar hep koşan oyuncular. Hep böyle atletik oyuncular. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ne de olsa yani tamam antrenman eksikliği olsa bile bunların zaten gençlikten verdikleri kuvvetten dolayı bunlar koşmaya alışık, bunlar koşar yani. Bunlara hiçbir şey olmaz.
Evet.
Bunlara hiçbir şey olmaz. Yok işte e, sur antrenör olurlar. Yok bilmem. Bunlar koşarlar. Bak ben kendimden anlatayım. E, rahmetli e, Arif Peçenek hocam vardı.
Hı hı.
E, okula giderdim o zaman. Üniversite şeylerine giderdim. Antrenmanı derdi ki bana. Sen pazartesiyle salı günü antrenmanlara gelme der. Sadece çarşamba, perşembe gel. Neden? Atletik yapılısın, kuvvetlisin, güçlüsün, koşan sana etkilemez derdi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani burada önemli olan ee, genç takım, kırılgan takım Mustafa. Kırılgan takım olduğumuz için, genç çocuklar olduğu için abilere burada çok iş düşüyor.
Sürekli pekiştireç vermemiz lazım.
Evet.
Sürekli pekiştireç. Hocalara çok iş düşüyor. Seyirciye, önemli olan seyirciye çok iş düşüyor. Hep pekiştireç. Kötü oynasak bile
Hocam bu maçta biraz seyirci yani sessiz kaldı sanırım.
ya sessiz kaldı. Birazcık hani, hani onlar da çok böyle başarı istiyorlar gibisinden.
Hı hı.
Hani böyle artık takımı böyle inanmış bir duygu var. Ee, normal ama şu var. Ee, yani Zonguldak e, iyi oynadı, iyi koştu. Onları güzel bir şekilde, o da güzel bir şey. Bak bizim Nazillispor gerçekten bak bilinçli seyirci Mustafa. Onları da alkışladık bak. Alkış güzel bir şey yani, bu ayıp bir şey değil yani.
Alkışladılar evet maç sonunda.
Ama bizim takım da kötü oynamadı Mustafa. Yani atletik yapıya sahip ama yenilmemizin sebebi bana göre Mustafa şuydu. Eee hoca çok erken oyuncu değiştirdi.
Evet hocam ona geleceğim. Şimdi on altıncı dakikada e, golü yedik sanırım.
Geleceğiz, evet. Hı hı. Evet.
Erken bir goldü.
Evet, evet Mustafa.
Daha sonrasında şunu gördüm hocam ben. Dakika yirmi idi. E, kaleci Ömer bizim e, yani yarı sahanın ortasına gelmiş.
Hı hı.
E, stoperler e, orta sahaya çıkmışlar.
Hı hı.
Biz uzun top şişirerek yirminci dakikada gol aramaya başladık. Sanırım biraz telaş vardı. Bu telaşın nedeni ne olabilir hocam? E, bir de otuzuncu dakikada e, teknik direktör Ali Kemal Yavuz Yiğitoğlu bir oyuncu değişikliği yaptı. E, bence yani bu de, bu değişikliği nasıl değerlendiriyorsun? Onu yorumlamanı istiyorum hocam senden.
Çok güzel. Şimdi Mustafa, ilk on beş dakika Nazillispor aldık. O genç oyuncular gitmiş. Tecrübeli, böyle arkadan pas yapıyorlar falan. Çok güzel gidiyoruz. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye, birinci bölgede ikinci bölgeye çok güzel top taşıyoruz.
Hı hı.
Çok güzel işler yapıyorduk. Golü bir yedik. Her şey bitti. İşte bu da genç takımın bir handikabı. Kırılgan yapı olduğumuz için bu sefer başladık yine uzuna. Başladık uzuna. E zaten uzun boylu e, Zonguldak. E, ağır takım tık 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 indirdi. Hep etkisiz olduk. E, devam etsek sıkıntı yoktu. Ha, erken oyuncu değiştirmeye gelince ya bizim özelliğimiz şu. Nazillispor'un özelliği bu. Nazilli atletik bir yapıya sahip bir takım. Koşan, her yerde pres yapan, topun arkasına geçen. Yani Nazillispor bugüne kadar on dokuz puanı böyle aldı. Şimdi dakika otuzda siz atletik olmayan bir oyuncuyu içe atarsanız, ne bileyim altmışıncı dakika Barış Örücü'yü içe atarsanız, ondan sonra Ekrem'i içe atarsanız, bu sefer ne olacak? Takım o atletik özelliğini, esas, esas özelliğini kaybedip bu sefer atletik olmayan bir özelliğe sahip takım oluyor. Yenilmekte, üç gol yemekte şey o şey olmadı yani.
Evet. Hocam e, şimdi e, Süleyman Enes'i yani Ali Karakaya'yı çıkardı hoca. Onun yerine e, Anıl Taşdemir aldı. Yani şunu yapabilir miydi? E, Süleyman Enes'i kanata atıp Anıl Taşdemir'i e, işte orta sahaya on numara pozisyonuna alıp e, böyle bir e, değişiklik yapabilir miydi? Sistem değişikliği. Yani sistem değil de bir oyuncu değişikliği.
Oyuncu değişti.
Yani Tibet Önez'i çıkarabilir miydi oradan?
Bak.
Çünkü Tibet kötüydü yani bu maçta. Çok kötüydü hocam ya.
Bak Mustafa'cığım, burada daha da güzel şeyler olurdu. Bir kere bak burada Ali Karakaya çok koşan bir futbolcu.
Evet.
Baran çok koşan bir oyuncu. Enes, Süleyman Enes çok koşan bir oyuncu. Ne yapıp ne edip bunu tutman lazımdı Mustafa bu sahanın içinde.
Bir de hocam bir takımın sanırım yani en önemli yeri orta saha.
Orta saha.
Ama biz o orta sahada sezon başından beri getirdiğimiz e, e, yani istikrarı bu maçta biraz bozduk sanki. Oyun sistemimiz de bozuldu sanırım.
Aynen. Zaten e, karşı takım bir tane iki tane oyuncuyla atağa çıkan bir yapıya sahipti.
Beklediler, evet.
Bekle. Recep burada bu hafta konsantrasyon eksikliği vardı, odaklanmada sorunları vardı, sıkıntıları vardı. Ya üçlüye dön. Yani saha içinde çöz onu. Üçlüye dön. Çıkar Recep'i. Anlatabiliyor muyum?
O dakikada olur mu hocam?
O dakikada da olur.
Evet.
Çıkar Recep'i mesela bak onuncu dakikada bile olur. Çıkar Recep'i bu ama bu koşu kalitesi yüksek oyuncular kalsın. Bunların önüne Anıl'a koy. Yani Anıl'ı çift e, santrfor oynat.
Hı hı.
Bu bile olurdu yani, anlatabiliyor muyum? Çünkü Anıl'ın defansif özelliği yok. Geri gelmiyor. E sen bunu nasıl destekleyeceksin? Orta sahayı daha çok kalabalık tutup bu şekilde destekleyebilirdin. Saha içinde bunu çözebilirdin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum yani?
Hocam şimdi şuna da geleceğim. E, maçın hakeminin performansını nasıl buldun? Yani şimdi özellikle bir Salih Kavrazlı'nın ilk yarıda bir pozisyonu vardı. E, rakibini çok iyi bir çalımla geçti. Ceza sahası içinde yerde kaldı. Hakem devam kararı verdi. Daha sonrasında da e, sanırım ikinci yarıda Furkan Apaydın'ın bir pozisyonu vardı. Duran topta rakibi çektiği bir orada ceza sahası içerisinde bir karambol oldu. Orada da penaltı bekledik. Tabii yani hoca da söyledi bunu. Nazillispor bunun arkasına sığınmıyor. Zaten bunu sığınacak bir oyun oynamadı ama bunu nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Ben de hoca gibi aynı düşüncedeyim.
Hı hı.
Benim elimde Hakkıcan gibi, Furkan gibi topa sert oynayan oyuncular var. Baran gibi, Süleyman gibi, Ali Karakaya gibi koşan oyuncular var. Benim elimde ee, da, sağ kanat Salih gibi şuta, e, topa sert vuran oyuncular var.
Şutör, evet.
Şutör bir oyuncum var. Ben hiç hakeme bile bakmam. Hakem bir tane penaltı kararı vermezse ben iki gol atarım. Hakem orada faul vermezse ben giderim penaltı alırım. Anlatabiliyor muyum? Bu oyuncular bunu başaracak güçteler. Kendi güçlerini bilmiyorlar ama Mustafa.
Evet.
Kendi güçlerini bilmiyorlar. Kendi güçlerini bildikleri zaman çok güzel sonuçlar alacaklarından ben eminim bu takımın.
Hocam teknik direktör Ali Kemal Yavuz Yiğitoğlu yani geçtiğimiz Kırşehir maçının ardından üç sıfırlık Kırşehir maçının ardından bir açıklamada bulundu. Yani takımdaki finansal sorunları dile getirmişti. Bugün yani geçtiğimiz hafta sonu şunu gördüm ben. Yani tüm tribünler, seyirciler bunu konuşuyordu. Yani hocam buna gerek yoktu. Yani böyle bir açıklama yapılmaması lazımdı diye böyle bir serzenişleri oldu. Bana da bunu aktardılar. Birçok taraftardan bunu duydum. Yani hocanın performansını nasıl buluyorsun? Yani çok, hoca çok iyi niyetli ama belki onu da iyi niyetli söyledi ama yani bu takımı etkilemiş midir hocam sence bu açıklama?
Evet. Önce şunu söyleyeceğim Mustafa. Bizim Nazilli'ye gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan biri. Ben Nazilli'yi bin dokuz yüz seksen yediden beri yani
Hı hı.
sekiz yaşından beri Nazilli Spor'un içinde olan biriyim. Nazilli Belediyespor'a gelmiş geçmiş en iyi hocalardan biri Hakkı Aslan'dır.
Evet.
Bir onu söylerim. İki de Ali Kemal Hoca'yı söylerim. Neden?
Emekçi hocalar.
Evet.
Hakkı Hoca da iki bin, e, bin dokuz yüz doksan sekizde şampiyon olduğu sene bu böyle bir genç takım aldı, şampiyon yaptı. Aydınlı hocamız. Kendisinin ellerinden öpüyorum. Benim de hocamdı. Sonra aynı şekilde bu Ali Kemal Hoca yine genç oyuncularla emek harcayarak bu takımı bu hale getirdi. Bunların ikisi de saygıdeğer bir hoca. Diğer hocalar hiçbir şey, hep hazır. Milyonlarca transfer yapıldı, ellerine verildi ve o milyonlarca parayı rezil edip gittiler.
Hı hı.
Ama bu bir iki hocayı ayrı tutuyorum. Ve burada talihsiz bir şey söyledi. Belki bilmeden söyledi. Hani bir çocuklara hani bir katkı olsun, çocuklara bir şey olsun. Hani o da duygudan dolayı söyledi. Ama şöyle bir şey var, tekrar söylüyorum. Genç oyuncular biri yüz yaparlar. Kafalarında sorun yaparlar. Ama genç oyuncular da, o oyuncular da şunu bilmeleri lazım. Ben burayı transfer olarak görmem lazım. Ben buraya atlama yeri görmem lazım. Nazilli bir marka. Nazilli Belediyespor bir marka. Ben buradan daha üst yerlere gitmem için mücadelem ne para ne pul deyip mücadeleni bırakmayıp odaklanmaları lazım diyorum. Futbola odaklanmaları lazım diyorum Mustafa.
Evet hocam, buradan başarılar dileyelim. Şimdi Nazilli Belediyespor'un önünde zorlu bir fikstür var hocam. Şimdi bu hafta sonu deplasmanda şampiyonluk iddiası bulunan bin dört yüz altmış bir Trabzon, ardından içeride Esenler Erokspor gene şampiyonluk iddiası bulunan kaliteli bir takım. Daha sonrasında Afyonspor deplasmanı, Diyarbakır içeride, son olarak da beş maçlık periyotun sonu yani Vanspor deplasmanı. Onlar da şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi. Bu zorlu fikstürü nasıl değerlendiriyorsun hocam? Nazilli Belediyespor buradan ne çıkarır? E, ne olur? Nasıl bakıyorsun olaya?
Şimdi ben e, bu fikstüre hiç bakmıyorum. Niçin bakmıyorum? Bizim takım için bakmıyorum. Bizim takım ko- koşan, bozan bir takım. Yani bir bakarsın Vanspor'a gider, galip gelir. Bir bakarsın e, en altta oynayacağımız takım,
Bir taraftan da puan tablosunu da verelim isterseniz. Evet hocam.
e, bir bakarsın e, alt takımda bir şeyle berabere kalır, oynayamaz. Ama ben bin dokuz yüz altmış dört, bin dokuz yüz, bin dört yüz altmış bir takımda Trabzon maçından da ümitliyim. Vanspor maçından da ümitliyim. Erok maçından da ümitliyim. Yani bizim bu takım, neden söyleyeyim?
Neden hocam?
Bizim takım atletik yapı Mustafa. Oyunu bozan takım ve hızlı çabuk çıkan bir takım. Yani e, şimdi o gelen takımlar bir kere pas oynayacaklar. Birinci bölgeden pas, hataya e, elverişli takımlar. Biz de hata çok koşan takım olduğu için hatayı arayan bir takımız. Hatayı bulduğumuz zaman golü atacak, kolay gol atacak bir takımız. Öyle takımları daha kolay oynarız.
Evet.
Mesela Salih. Hiç durma, bir bakarsın gol atar o maçta.
Evet.
Ondan sonra Ahmet Gökbayrak. Rakip pas yaparken orada baskımıza bir hata yapar, gol buluruz. Yan toplarımız çok iyi. O maçlarda yan toplar çok etkili. Yan toplardan bir bakarsın gol. Böyle takımlar tehlikeli takımlardır. Ben o maçlardan ümitliyim. Nazilli Spor'dan tekrar söylüyorum, yine ümitliyim. Yönetim hata yapmasın, seyirci hata yapmasın, hocalar hata yapmasın diyorum. Bir de şurada e, belirtmek istiyorum. Kulübeye bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Hoca orada maç yönetiyor. Arkada kulübede hocaya daha faydalı olacak işler yapmaları lazım.
Evet.
Hoca arkadaşlarımızın oradakiler. Onlar eleştirisel böyle orada ne yapıyor bilmem ne yapıyor böyle bir şey içindeler. Bir telaş içindeler. Siz o telaş içine girmişsiniz. Yanda oyuncular var, sizi seyrediyorlar.
Hı hı.
Yanda oyuncular sizi seyrediyorlar. Siz hocaya gideceksiniz. Hocam işte şurası eksik, burası eksik veya devrede bunları anlatarak şey yapacaksınız. Seyirci sizin gözünüzde. Siz bunları göstermeyeceksiniz. Negatif enerjinizi oraya vermeyeceksiniz. Pozitif enerjinizi vereceksiniz diyorum.
Evet. Nazilli Belediyespor'da da hocam şimdi son dakika bir gelişmesi var.
Hı hı.
E, siyah beyazlarda kulüp başkanı Şahin Kaya e, biraz önce yayından önce e, kendisi ulaştı bize. Futbolcuların maç başı alacakları hocam, teknik heyetin tüm alacakları, maaşları hepsi tamamıyla ödenmiş. Hafta sonunda bunun haberini yapmıştık. E, siyah beyazlarda para krizi tamamıyla çözüldü. Futbolcuların tüm alacakları e, bugün itibariyle hesaplarına yatırıldı. Bu gelişmeyi nasıl değerlendirirsin hocam? Bence iyi bir şey Nazilli Belediyespor açısından. Çünkü çocuklar genç oyuncular, büyük bir özveri sergiliyorlar, büyük bir mücadele ortaya koyuyorlar. Bu, onlar adına da bence kıymetli bir gelişme diye düşünüyorum.
Ya bak bizim bu bölge kültürlü, eğitimli bir bölge. Biz Aydın bölgesi olarak borçtan korkan insanlarızdır. Onun için futbolcular bu konuda kim gelirse gelsin, Nazilli'de kimsenin bugüne kadar parası kalmamıştır. Bunu böyle bilsinler, rahat olsunlar. Nazilli Spor bir ay sonra öder, iki ay sonra, sezon sonunda yine öder ama o parayı öder. Ben bunları yirmi seneden beri Nazilli Spor'da görüyorum, yaşıyorum. Hiç kimsenin parası kalmadı. Biz de oynadık bu futbolu. Diğer takımlarda hep paramız kaldı ama Nazilli Spor'da paranız kalmaz diyorum. O